Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de para hilesi, seviye hilesi nasıl yapılır onunla ilgili kısa bir video çekeceğim. Çoğu video arkadaşlar hem uzun hem de gereksiz bir şeye giriyorlar, detaya giriyorlar. Ben olabildiğince önemli detaylara girip hem kısa hem de öz bir şekilde videoyu çekeceğim. Başlamadan önce arkadaşlar bilgilendirmek istiyorum. Diğer videolarımda zaten belirtmişimdir. Askerde olduğum için arkadaşlar şu anda bu videoları izliyorsunuz. Bu videolar aslında stok videolar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar Google'a Cheat Engine yazıp indiriyorsunuz bu uygulamayı. Oyunumuz açık. Yeni bir profil oluşturdum. Bu profil arkadaşlar biraz da konvoyla girdiğim zaman sunucudaki abilerimize, kardeşlerimize bu hesabı kullanmak istiyorum. Çünkü konvoyda bazı modlar çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Sıralama yapıyoruz biz. O yüzden bir tane yedek profilimiz oluşsun istediğim için hem yeni profil açıp hem de bu videoyu size çekmek istedim. Seviyemiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 12 TP. Bu sonra yapacağımız iş. İlk yapmamız gereken para hilesi. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda şu şeyi göstermem gerekiyor. Seviyemiz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 12 TP. Burası önemli. Seviye hilesini yapacağımız zaman buraya bakacağız. Parayla biz işte bakiyemizi gördüğümüz kısım. Şimdi arkadaşlar önemli detaylardan birisi profilinizde arkadaşlar sıfıra oluşturduğunuz zaman ilk başta eğitim istiyor. Yani eğitime girmek istiyor musunuz, girmek istemiyor musunuz diye size soruyor. Girmez iseniz 2 yük, girerseniz 3 götürüyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi giriyorsunuz eğitime, eğitim bırakıyorsunuz, 500 euro kazanıyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha yük buradan yük seçtiriyor size. Yoksa burası açılmıyor çünkü. Böyle yapmışlar. Önceden böyle değildi. Bu şekilde yaptıktan sonra o yükü götürüyorsunuz. Eğitimi yaptığınız zaman ikinci yükünüz olmuş oluyor. Yani eğitimi bırakıyorsunuz. İkinci yükü almış götürmüş oluyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Para kısmınız gözüküyor. Üçüncü de seviye listesini yaparken kullanacağız. Şimdi değil. Şimdi bizim bakiyemiz 5147. Bura önemli. Şimdi masa üstüne geçelim. Şimdi arkadaşlar Cheat Engine'i açtık. Evet dedik çıkan ekrana. Tam ekranı aldım. Ben Dark'ta kullandığım için profilimizi bu şekilde uygulama siyah çıkıyor. Size beyaz da çıkabiliyor. Fark etmez. Buradan arkadaşlar pencere, yani bir tarama kısmı çıkıyor. Buradan uygulamalar seç diyor sizden. Biz ETS 2'de yapacağımız için ETS 2 seçip Open diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu alan geldi. Şimdi arkadaşlar buraya oyun içindeki paramızı yazacağız. Şimdi arkadaşlar bizim 5147'miz vardı. 5147 yazıyoruz. Burada buraya basıyoruz. Böyle yukarıda bir şey doluyor. Dolma şeyini bekliyorsunuz. Paralesi basit olduğu için arkadaşlar paralesini gösteriyorum. Bu ekranda bir sürü bu paraya sahip şeyler çıkıyor. Birine tıklayıp CTRL A yapıp hepsini seçiyorsunuz. Aşağıya atlıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hepsini attı.
Şimdi buraya da gelip tekrardan hepsini A yapıp birini tıklıyorsunuz. Bu arada hepsi seçili olacak. Yani elimde gösteriyorum bu arada. Hepsi seçili olacak. Buraya istediğiniz bir sayı yazabilirsiniz. Arkadaşlar 9 9 9 8 8 8, yani hepsinden 3 tane yapıyoruz. 7 7 7 6 6 6 olsun mesela. Normalde oradaki abi 1 yazıyordu. Biz 6 yazalım. Ok dedik. Şu anda arkadaşlar bu tamamlandı. Oyun ekranında arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi para kısmı burada gözükmeyebilir ilk başta. Bankaya girersiniz. Sonra çıkarsınız zaten hatta hesap bakiyenizdeki para görmüş olduğunuz gibi euro değerinde para elimiz yapıldı. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar oyunu kaydet deyip oyunu kaydet dedikten sonra yeni kayda bir isim verin. Yeni profil diyelim mesela. Yeni profil konvoy yazdım ben konvoy için yaptığım için mesela. Bunu kaydettik. Şimdi arkadaşlar biz şey yaptık. Paralelimizi yaptık. Yaptıktan sonra zaten profili kaydettik. Onda bir sorun yok. Atma sorunu olanlar olur. Atmayabilir yani size. Profili kaydetmiş için herhangi bir sorun yok. Paramız zaten mevcut. Dediğim gibi para ilk başta size gözükmezse bankaya girin. Bankada zaten gözükecek diye gir çık yaptığınız için. Seviye hilesi için arkadaşlar masa üstüne geliyoruz. Cheat Engine'e arkadaşlar para hesabını yaptığımız için bunu kapatıyoruz. Bundan sonra şimdi arkadaşlar oyunumuz hatta açık. Cheat Engine'imize giriyoruz. Tekrardan evet dedik çıkan ekrana. Buraya geldik. Tekrardan oyunumuzu yine ilk baştaki gibi seçiyoruz. Open diyoruz. Buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar normalde buraya yine TP'mizi yazmamız gerekiyor ama oyuna girelim. Oyunda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim 12 TP'miz var. Bu az bir TP olduğu için normalde sizde 2 de olabilir. Başta yapacağınız için 2'dir büyük ihtimalle. Ben de 12, ben çünkü yük götürdüm ilk başta. Şimdi arkadaşlar bir ilk düşük olduğu için bir tek seferlik iş yapmamız lazım. Demiştim yani ilk başta yük almanız lazım falan diye. Şimdi burada arkadaşlar olabildiğince en az kilometreli bir iş seçelim. Arkadaşlar şimdi oyundan atmıştı beni. Nakliye piyasasına aldıktan sonra oyundan attığı sizi de atacaktır büyük ihtimalle paralesi yaptığınız zaman. Para hilesini kaydetmek için sorun yok. Para kaydetmeseydik belki paramız sıfırlanabilirdi ama kaydettiğim için sıfırlanmayacak. Mevcut para hilemiz gözüküyor, çalışıyor durumda. Ben ya kayıt almayı unuttum arkadaşlar. Oyun atınca kaydı durdurmuştum. Yükü teslim ettim bu arada. Yaptığım şeyler biraz boşuna gitmiş oldu tabi. Ben de şimdi arkadaşlar sıfır şey yapıyorum. 12 TP görmüş olduğunuz gibi normalde 12 TP vardı burada, 32 TP oldu. Yükü bırakmıştım çünkü. Şimdi arkadaşlar 32 TP duruyor. Tekrardan iş alacağız ama Şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paralelimizi yaptık. Oyundan attı bizi. Tekrardan girdik. Oyunumuzu tekrardan açtık. Masaüstüne geliyoruz. Cheat Engine'i arkadaşlar tekrardan açıyoruz. Oyunumuzu açtıktan sonra tekrardan oyunumuzu seç open diyoruz. Normalde ben önceden olsa 12 yazacaktım arkadaşlar. Şimdi 32 yazıyorum. 32 TP'miz olduğu için yukarıdan bunu basıyoruz. Şu an mevcut olarak 32 şeyimiz var. TP'miz olduğu için 32 yazdık. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi doldu. Şimdi arkadaşlar oyuna geliyoruz. Şimdi arkadaşlar oyuna geldik. Nakliye yapısında tek seferlik iş alıp asıl şimdi yükümüzü teslim edeceğiz. 12 yerine 32'den başladığımızı düşünebilirsiniz. En yakın 161 varmış. Tamam, alalım bunu. İşi al dedik. Şimdi arkadaşlar isterseniz sıfır kamerayı aktif etmişseniz sıfır kamerasıyla birazını gidip geri kalanını teslim edebilirsiniz. Tamamını sürebilirsiniz. Ben şimdi 6 vites kullandığım için direksiyon setinde oyundaki araç benim değil. Hazır bir araç olduğu için 12 vites geliyor. Uzun sürer yani 35-40 km hızla gitmek. Ben birazını sıfır kamerayla gideceğim. Sonra az kalan mesafeyi sürerek götüreceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 161 km var. Şimdi arkadaşlar ben normalde bu şekilde götüremem. 12 vites aracı ben görmüş olduğunuz gibi daha çıkmadan 4. vites attım. Bu şekilde duracağım ben. Sıfır kamerasıyla gideceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi son 2 kilometre kala ben yine getirdim. Bu arada yine böyle stop ettirdik. Şimdi 2 kilometreyi sürerek götürüyorum. Sıfır kamerasıyla bu kadar geldik. Paramız kesildi ama paralelimiz olduğu için sorun değil. Şimdi arkadaşlar teslim yerine geldik. Duruşumuzu yaptık. Asıl TP burada kasacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen geçersek 0, düz park edersek 15, geri geri park edersek 40 TP veriyor. Biz böyle yapacağız. TP'yi fazla kazanalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi parkımızı yaptık. T'mize bastık.
Mükemmel dedi. 2 kilometre gittik görmüş olduğunuz gibi. 2 kilometre gittiğimiz için 2 TP, 40'ta park ettiğimiz için verdi. Oldu 42 TP. Devam ettik. Toplam 74 TP'miz oldu. Şimdi arkadaşlar 74'ü biliyorsunuz. Burası çok önemli bir şekilde ayarlayacağız. Şimdi masa üstüne geliyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar önceden 32 yazmıştık. Normalde 12 yazmam lazımdı ama videoyu çekmediğim için 32 yazdım. Bu önemli değil, zaten size de aynı şey olacaktır. Yıkama önceki TP'ye girip new skin yapıyorsunuz. Daha doğrusu burada bir şey yazıyordu ama adını unuttum. Fiskin mi bir şey yazıyordu ilk başta. Paylaş yaptığınız zamanki şey yazıyordu. 32 yazdığım için arkadaşlar buraya yazdığım için ne diyor şey diyor. Bunu siliyoruz arkadaşlar. 74 TP'yi yazıyoruz. Burası çok önemli. Burası değil. Next 7 diyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya kaç tane geldi? 5 tane geldi herhalde. Tekrardan CTRL A yapıp hepsini seçiyoruz. Aşağı atıyoruz. Yine aynı şekilde CTRL A yapıyoruz. Tıklıyoruz herhangi birinin üstüne. Buraya da aynı şekilde yapabilirsiniz. 9 9 8 8 7 7 6 6 6 yazabilirsiniz. Ok diyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu tamam oldu. Oyuna geç. Şimdi arkadaşlar oyundayız. Yine TP gözükmedi. Kariyere girip tekrardan çıktı. Zaten burada seviyemiz gözüküyor. İyice şey oldu. Görmüş olduğunuz gibi seviyemiz de oluşmuş oldu. Bayağı TP var. Görmüş olduğunuz gibi sayı da sonsuz oldu. Kariyere gelip teslim kayıtlarımıza da bakabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Normalde işte 3 tane olması gerekiyordu. Ben videoyu çekmeyi unuttuğum için bir tanesini size göstermemiş oldum. Bu böyleydi yani. Seviyesi bu şekildeydi. Sonra oyunu kaydet deyip mevcut şeye kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Yeni profile kaydet dediğiniz zaman eski üzerine yazdığınız zaman profiliniz bu şekilde oluşmuş oluyor. Videomuz da bu kadardı. Önemli yerleri arkadaşlar ben önemli diye montajda yazacağım yerlere dikkat ederseniz sorun olmayacaktır. Bu tarz bir için arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olsanız çok çok sevinirim. Bu stok video olduğu için siz izlediğinizde ben askerde olacağım. İyi niyetlerinizi artık yorumlarınızda yazarsanız en azından askerde belki görürsem mutlu olurum. Telefon sokabilirsek tabi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.